Dünyanın en yağışlı bölgelerinden biri. Muson rüzgarlarının yön değiştirmesiyle şekillenen bir doğa harikası. Sıcak, nemli ve bol yağışlı bir iklim. İşte karşınızda muson iklimi. Peki, muson ikliminin kaynağı ne? Cevap: muson rüzgarları. Yaz aylarında denizlerden gelen nemli rüzgarlar karaya doğru eser ve bol yağış getirir. Kışın ise karadan denize doğru esen kuru rüzgarlar yağışı azaltır ve daha kurak bir mevsim yaşanır. Bu döngü her yıl tekrar eder ve milyonlarca insanın yaşamını etkiler. Muson ikliminin en belirgin özellikleri şunlardır: Yazlar sıcak ve aşırı yağışlıdır. Kışlar serin ve kuraktır. Yıllık yağış miktarı çok yüksektir, bazı bölgelerde on bin milimetreye kadar çıkabilir. Bitki örtüsü genellikle tropikal ormanlardır, ancak muson ormanları da yaygındır. Muson yağmurları, milyonlarca insanın geçim kaynağıdır. Tarım, özellikle de pirinç üretimi için hayati önem taşır. Ancak aşırı yağışlar sel ve toprak kaymalarına neden olabilir ve büyük zararlar verebilir. Muson iklimine sahip bölgelerde yaşayan insanlar, bu yağış döngüsüne uyum sağlamıştır. Pirinç, çay, kauçuk ve baharatlar yetiştirilir. Ahşap veya bambudan yapılmış, su baskınlarına dayanıklı evler tercih edilir. Muson yağmurlarına şükran sunulan festivaller düzenlenir. Muson ikliminde yaşayan hayvanlar, iklimin sunduğu ekosistem çeşitliliğine bağlı olarak farklılık göstermektedir. Bu hayvanlar, nemli ormanlardan, su kaynaklarına ve tarım alanlarına kadar çeşitli habitatlarda yaşamaktadır. Asya filleri, pandalar, kaplanlar, maymunlar ve çok daha fazlası. Muson ormanlarının tipik ağacı ise tik ağacıdır. Boyları otuz beş kırk metreye kadar ulaşan bu ağaç, suya oldukça dayanıklıdır ve mobilya yapımında kullanılır. Muson iklimi, hem bereketin hem de mücadelenin iklimidir. Yağışlarıyla hayat verir ama zaman zaman felaketlere de yol açar. İnsanlar bu zorlu doğa koşullarına uyum sağlayarak yüzyıllardır yaşamlarını sürdürmektedir. İşte muson ikliminin hikayesi. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.